Bir buçuk saat boyunca ben doçentlik yaptım. Bir yazarla buluşmaya gidiyoruz. Herkese yeni bir günden merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Çok sıcak. Hava bu aralar çok güzel. Ben alıştım artık bütün kargolarımı sizinle açmaya. Bugün de bir tane kargom var. Pantolon sipariş ettim çünkü bütün diğer pantolonlarım bana dar geliyor. O yüzden bunu birlikte açalım istiyorum. Çok karışık bir vlog olacak. Şimdiden söylüyorum. <laughs> e, vaktim yok. Gerçekten çok vaktim yok. Son bir haftam kaldı. Sonra da bütün stres bitiyor. Yani bu kısım bitiyor. Ondan sonra yeni tür strese gireceğim ama şu an çok çok zor. O yüzden görüşemiyoruz. Neyse bunu deneyelim. Çok sıcak. Kıpkırmızıyım zaten. Düğmesi zor kapanıyor. Kilodan değil. <laughs> Düğmesinden. üç kilo attım bu arada. Ve platoya geldim. Atamıyorum. Şunu çıkartsam çok ayıp olur mu? Olmaz bence. <laughs> Ayıp olur ya. Ya ya tamam şey yapayım. Hiç gözükmüyor tabii ki. Ben daha hiç kendim bakmadım. Yes, çok beğendim. Pahalıydı ya. elli beş frank falandı. Ama kaliteli duruyor. Güzel, beğendim. Ya ya. Bence yani çok oturdu, böyle çok oturdu. Ve zaten gelecek pantolonum neredeyse kalmadı. Ya çok darlar ya da kumaşlar. Hava çok bu aralar çok güzel, çok sıcak. Da kaloriferler yanmaya <laughs> başladı. Nihayet, ama biraz <laughs> gereksiz, şu an kapatacağım zaten. Kumaş pantolonla gidiyorum. Bir tane, iki tane falanla. Ama artık yani giymek de istemiyorum. Artık daha çok böyle yani ciddi pantolon mu diyeyim, yani jeans kot pantolon giymek istiyorum. Daha güzel kombinler yapılabiliyor bence jeansle. Öyle yani. Tamam, alıyorum. Kalsın bu. Ve o zaman biz bir ara yani şu stres bittiğinde görüşürüz ve şu bütün pantolonlarımı ayıklarız birlikte. Üzerimde e, giyip hani size göstereceğim ne demek istediğimi. Artık onu da haftaya falan çekerim çünkü <laughs> bir buçuk saatlik sunumum var haftaya. O yüzden ona çalışıp hazırlanıyorum. Yes, tamam. Görüşürüz. Huh, piştim. Pişmedim oldu.
Hello. Hayatımın stresi bitti. Hepimize büyük geçmiş olsun. Hemen anlatıyorum. Yeni hocamın bir tane kursu var. Biliyorsunuz çarşamba günleri. Ne yapıyoruz? Okunacak sayfalar veriyor. <laughs> yetmiş sayfa falan. Neyse biz onları habire okuduk. Sonra gittik. O okuduklarımızın hakkında konuştuk. İlk üç derste öyleydi. Sonra da herkese işte bir tane konu verdi. Dedi bu konu hakkında sunum yapın falan. Sonra işte ben İstanbul'u kaptırdım falan filan anlattım zaten. Neyse bugün benim günümdü. Ve kağıdın üzerine programı yazmış ya. En fazla on dakika sunum yapın yazılmış. Tamam falan eyvallah. Sonra geçen hafta işte e, bir çocuk başladı. Yani bütün yönelik bizdeydi. Öyle mi deniliyor bilmiyorum. Yani bütün şey e, dersin gücü bize verdi aslında hoca. Neyse sonra geçen hafta işte çocuk yaptı. Böyle durdum dedim bu böyle olacaksa biraz yanlış olabilirim. Çünkü on dakika ne okuduğumu anlatıyor. Nasıl işte analizi falan yapıyor. Sonra da <laughs> bütün moderasyonu o üstlendi. Ama kaldım dedim yola. <laughs> Hafta bütün bir buçuk saati ben yöneteceğim. Diskusyon altı yazıyorum. İçerisine girmemiz lazım bir buçuk saat boyunca. Tamam falan da böyle okey. Ve bugün işte benim günümdü. Bir buçuk saat boyunca ben doçentlik yaptım. <laughs> Bütün ders benim ellerim içindeydi. Kısacası çok çok güzeldi. Bir hafta boyunca bunun için sabah ve akşamı verdim. Değdi, güzeldi yani çok çok güzeldi aslında. <laughs> Kendimle gurur duyuyorum. Ya da böyle mi yapılıyor? Ya şöyle yapıyorlar aslında. <laughs> Sağ elinle sağ omzuna vurulur. Ee, evet, uykusuzum biraz. Ee, kaç gündür sadece beş saat uyuyorum geceleri. Şimdi işte eve geldim. Dinleneceğim biraz. Ondan sonra da yarınki ödevleri yapacağım. Hayatımda birkaç değişiklikler oldu ama onları şimdi anlatmak istemiyorum. Çünkü habire içeride çekiyorum. Onu da artık istemiyorum. O yüzden bir ara kesinlikle dışarıda görüşürüz. Bu klipten sonra oha ışıktan var ya daha da yorgun gözüküyorum. Ama aslında oha, çok bol. Aslında iyiyim yani. Güzeldi. Çok güzel. Tamam. Bir de bir hatıra olsun diye bunu da anlatmak istiyorum. Neyse işte gittim bir buçuk saat boyunca gerçekten çok çok güzeldi. Herkes bir şeyler söyledi. Sonra ben onları yorumladım. Sonra işte onlar da benim dediklerimi yorumladılar. Sonra ben bunu böyle anladım. Ben dedim ben böyle anladım ama aslında ortak noktalar da var. Falan filan filan filan. Sonra e, bir tane işte e, çocuk yanıma geldi. Bana bir tane sayfa gösterdi böyle. Dedi işte bak senin konun hakkında e, Kocaman bir araştırma başlatılmış falan, gördün mü? Ben de aa yok bu site görmedim dedim. Sonra sitenin ismini falan yazdım. Ve aynı zamanda işte hoca bütün her şey eşyalarını aldı ve kapıda gidiyor ve böyle bana bakıyor. Hani bana bir şey söylemek ister gibi. Ben ona baktım, böyle yapıyor. <laughs> Ve hani böyle ben yani biraz çok benim için biraz bir şey oldu. Ya şaşırdım. Öyle şey beklemiyordum. Ay böyle yaptım. <laughs> Yani çok sevindim. Böyle teşekkür ederim gibisine ve ikimiz de bir kelime bile söylemedik. Yani sadece yüz impressionslarımızla konuştuk. Öyle sonra işte yani güzeldi böyle, güzel yani böyle gurur duydum. Tamam. Sonra bir de bir tane e, o grupta <laughs> tamam, çok konuştum ya, neyse. <laughs> Güzel, tamam, okey, görüşürüz. Hello. <laughs> Dolabın içindesiniz. Hemen bir fit check yapalım. Çıkıyoruz bugün nihayet. Pantolon geçen hafta aldım. Bunu ben bir siparişimde almıştım. T üç ay falan önce. Bu geçen Black Friday'den kalma, bir de ayakkabılarım da Black Friday'den. İkisini de, hatta hepsini <laughs> bugün ilk defa giyiyorum. Hazırlanıp nereye gidiyoruz peki? Bir yazarla buluşmaya gidiyoruz. Yeni bir kitap çıkartmış kendisi. Bütün organize eden kişi de benim literatür tarihteki profesörüm. O çağırdı. Sen çağırırsın da ben gelmez miyim? <laughs> Geliyorum tabii ki. Piştim. Dışarı çıkınca görüşürüz. Buluşacağım yazarla. Yani tanımıyorum. Hocam sayesinde tanıyacağım. Kadının hiçbir kitabını okumadım. Hatta <laughs> ismini bile hocam sayesinde ilk defa duydum. O yüzden bakalım. Tabii ki not alınacak defter ve kalemimi de aldım yanıma. Çıktım. Bu kadar az yazdım. Bu kadar az. Az yazdıysam beğenmedim demektir. Ya üzüldüm. Bu kadar çok sayfa yazdın, o kadar kitap yazdı kendisi. Ama bir türlü böyle istemedim o kitabı almaya. Can çektirtmedi. <laughs> Bitti. Um, ya daha güzel olur sandım. Maalesef iki saat oturdum öyle, dinledim.
üç beş bir şey yazdım, o kadar. Var ya, bu deri ceketi öyle terletiyor ki anlatamam. Şimdi eve gideceğim. Kahve alacaktım ama herhalde her yer kapandı. O yüzden kahve yapıp ve e, ders çalışacağım. Bir tane dersi anlamıyorum. Çok zorlanıyorum. O yüzden ona bir iyice odaklanmam lazım. Çünkü perşembeye de derste ödevlerim var. Hiçbir şey anlamadım. Dün öyle bir oturdum. Böyle kağıt bana bakıyor. Ben kağıda bakıyorum. Çok zor ya. Ee, ama önce bir duş alayım. Çok terledim. Neyse o zaman biz alışverişte görüşürüz. Beğendim. Güzelmiş. <laughs> Odam çok dağınık. Sonra toplamam lazım.
Çorbaları çok seviyorum. Gelecek vlog sanırım benimle bir gün yapacağız. Ya da bir hafta. Bakacağım yani. Çok yoğunum ya. Buralar gerçekten çok çok yoğunum. İnşallah ee, İnşallah ya en geç ne zaman görüşürüz biliyor musunuz? En geç Black Friday alışverişimi yaptığımda aldıklarımı gösteririm. Çok büyük bir alışveriş yapmayacağım. Her sene zaten sadece e, lazım olanları alıyorum. Küpe dışında. <laughs> Bu sene de listem sadece gerçekten lazım olan eşyaları yazdım. En geç o zaman görüşürüz. Yani bir ay sonra. <laughs> Ama o, o zamana kadar bir, bir iki vlog daha çıkartmaya çalışacağım. Yoğunum ya vallahi yoğunum, kusura bakmayın. <laughs> Tamam neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok çok öptüm.